Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sam. Bugün sizlerle beraber Agar.io oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıda beğenmeyi unutmayın, bana abone olmayı, güzel eleştiri yazmayı ve tabii ki de paylaşmayı unutmayın. Şimdi yanımda Ahmet, hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum kanka.
Ve yanımda da aynı zamanda Zülal kuzenim var. Hoş geldin Zülal.
Hoş bulduk.
Şimdi Ahmet ve ben sıra sıra Agar.io oynayacağız. İsmimiz her zamanki gibi TYT ve TF ama bu sefer parti modunda oynayacağız. Parti modunun özelliği nedir? Parti modunda size pek fazla ihanet etmiyorlar. Oo! Wait! Wait! Delirdim şu an. Ha, adam patladı.
O ama space atsa değil mi şu an?
Aynen. Şimdi ilk önce ben başlayayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım dostum. İlerleyelim. Agar bilmem ne. Yedim.
O şey.
Bot. Değil mi?
Hı hı.
Abi benimkisi niye bug'a girdi şu an?
Nasıl?
Ara sıra bug oluyor şu anda bende. Neyse siz mouse'u görmüyorsunuz ya, o yüzden anlamazsınız. Bu arada şey, hani bazı programlar mouse'u göstermiyor ya. Bu da onlardan biri. Allah, Coyote. Yani Coyote ismi değil de Coyote skinini kullanıyordu adam. Aa!
O daha deminkiler.
Sıra sende.
İyi, ben de öleceğim yani, boşuna şey yapmayayım.
Ay, ismini yazma böyle.
Hı.
Abi oynasana.
Lan.
Şimdi Ahmetiko oynuyor.
Ya.
Ah Metiko. Baga bak. Sağ sola fırladı.
Abi ben şu bölüm var ya, mouse oraya getirme o zaman oluyor.
Hı. Şu W ile atıyordum değil mi? Space atma atma.
Oğlum space'i şununla atıyorsun.
Tamam. W ile de şey atıyordum pardon.
Hadi.
Olur olur. Yo.
Hayır.
Ben bayağı.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. <laughs> Nasıl diyordu ama? Hey, ne kadar iyi.
Hayır.
Oğlum botları toplamakla ilgili hiçbir şey bilmiyorsun ha.
Lan!
Abi kaçır.
Çok.
Sen bot kaçırmıyorsun, bot seni kaçırıyor.
Kaçalım mı?
Sen küçük müsün?
Kaçalım mı uzak diyarlara? Gel gidelim.
Bu ne be?
<laughs>
Kim?
But invisible.
Yalan. Ha sinek. Sinek misin sinek mi ne?
Öleceğim. Lan!
Oha.
Oh! Abi gördün mü?
Gördüm. I got bots out. Bari bu botları kaç.
I wanna pick up.
Oo!
Oha.
Ay.
Patla şu.
Bir tane daha space at.
Hayır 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 hayır. Ay ben.
Oha.
Çık.
Küfür etme. Anneme söylerim.
Hay ben senin.
Küfür etmedim.
Dıt.
Onların büyüyüp onların yanına git. O, hani böyle şey atıyorlar ya, onlara fake çek abi. Değil mi? O böyle sıra sıra atıyorlardı ya.
Abi onlar atmıyor ki, sadece takım olanlar atıyor onu.
İşte. Keşke.
Hero.
Değil mi abi, aklımdan o geçiyor şu an. Keşke atmasaydım.
Aynen. O laf geçiyor aklımdan. Niye attım acaba?
Yani,
Hayır.
niye attım değil, niye atmadım diyeceksin.
<laughs>
Evet.
<laughs> Dondu, ben de öldüm mü zannettim.
Ya.
Öyle ya, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz diyor yani.
En fazla ben oynarım.
Pardon.
Geri zekalısın. <laughs> Geri zekalı, geri zekalı.
Space'i çakacaksın şöyle bombastik.
Ama çakacağım zaten.
Ben
Ya agar bot.
Haber bot abi, hep millete gidiyorsun.
Yani. Biraz da bize geliyor.
Birazcık bize gel. Bota space attım, robota space attım.
Adamın adam içime bir girmiş yani.
Ver ver.
Oo.
Hiç mutlu.
Abi sen de ölünce videoyu bitireceğim abi, videonun çok kısa olmasını istiyorum.
Hayır abi lütfen ya.
Hayır.
Niye?
Her şimdiden 4 dakika olmuş.
Ben hemen ölürsem ne yapacağım?
Ya ben de oynamak istiyorum ya. Ben. Ama hangi tuşlara basacağız onu bilmiyorum. Şöyle yapalım.
Manyamış tuşlara basacağız.
Manyamış mı?
Lan.
Ne lan?
Manyamış, maymunlaşmış.
Ya bir konuşmasanız daha şey olacak.
Ah, hu, ah, hu.
Lan. Abi map'teki bug'a bakar mısın?
<laughs> Bakamam.
Niye bakamam?
Ya
Bekle map'teki bana. Ya Zilal nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Yürü git.
tamam yürüyeceğim. <laughs>
Ama gitmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Şimdi
Ben.
Gitsene lan.
bizim Hamza'nın kardeşinin bir tane lafı var abi. Şey, Hamza ona yürü git demiş. Allah. İşte bizim Hamza kardeşine yürü git demiş, tamam mı? Ondan sonra kardeşi de şöyle söylemiş. Yürürüm ama gitmem. Yalnız çok büyük laf fake çakmış değil mi?
Kim? Kardeşi mi?
Evet.
<laughs> Aynen.
Hadi bebeğim, bir tane daha space at ona. İşte bu, bir tane daha.
Kaç?
Hasan yapma.
Yüz bir çakarım uçarsın duvara.
Hadi bebeğim pis satın onu. Hadi biri çıksın.
Ya yapma ya.
Yüz bir çakarım
Ya
Yaparım ya.
uçarsın duvara.
abi bu ne?
Yüzlü bir çakarım uçarsın duvara.
Gitmiyor.
Hazar bir adım içine girer misin? 6 dakikadan uzun olmasını istemiyorum da. Video tehlikede.
Abi hiçbir şey yapmadık ki.
<laughs>
Yaptık.
Boş boş geçti.
5 dakika oldu. Hayır, 6,5 dakika düzelttim. Abi bitirebilir miyiz artık video?
Hayır. Dur.
Bak videoyu yüklemem ha.
Abi.
Atılmıyor.
Motor bile iyi evet.
O kadar beceriksiz bir insansın demek ki. Birinin içine gir dedim. Ay 7 dakika olmak üzere. Abi 180 megabayt oldu. Şunun içine gir. Evet, bu bölüm birazcık boş geçti ama güzel oldu. Hepinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.
Bunu kim çiziyor?
Bay bay.